Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba. Bugün bin takipçi olmadan, bir K yani takipçi olmadan nasıl canlı yayın açılır size onu göstereceğim. Şimdi TikTok'a giriyorum. Evet arkadaşlar, TikTok'a giriyorum ve şurada üç nokta var. üç noktaya basıyoruz. Evet. Ve bastık. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Burada destek, yani şuraya basıyoruz. Bir problemi raporete basıyoruz. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Açılsın be arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada şey çıkıyor bakın. Canlı yayın ödeme ödül çıkıyor. Ona basın. Şuradan canlı yayın açma yazıyor. Canlı yayın açmaya basın. Canlı yayın başlatamıyorum basın. Burada diyor ki canlı yayın başlatamıyorum. Sorun çözüldü mü diyor. Hayır'a basın. Sonra arkadaşlar şurada şöyle bir şey var. Ona basın. Ve bekleyin. Şöyle bir şey dönüyor. Ve arkadaşlar buraya şey e, kimliğimizin fotoğrafını koyuyoruz. Benim kimliğimin fotoğrafı var. Yani onu koyacağım. Tamam mı? Yani şimdi size göstermeyeceğim ama orayı karalayacağım. Ben oraya fotoğraf gördüm. Şimdi koydum. Şimdi gözükmüyor ama kapatacağım. Evet, gördüğünüz kimliğin fotoğrafı. Ve arkadaşlar buraya yazıyoruz ki tam şuraya. on altı yaşından büyüğüm ama canlı açamıyorum yazın siz. Tamam mı? Evet, şöyle göstereyim. Yazdım şuraya. on altı yaşından büyüğüm ama canlı açamıyorum. Sonra burada rapor et var. Oraya basıyoruz. Evet. Açılıyor böyle bir şey. Ve canlı açamıyorum yazmıştım ben önceden. Şöyle göstereyim. Hop. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaptım oraya. Ben T C'min oraya şey koydum şöyle bir. O benim annemin aslında. T C'nin oraya kağıt koydum gözükmesin diye. Ben de size öneririm. Oraya kağıt koyun ve şöyle bir şey yazın. Gönderin. Destek mesajlarımı işte gönderiyorsunuz gösterdiğim gibi. Evet arkadaşlar, bu kadardı.
Siz de yapabilirsiniz. Hatta size şunu göstermeyi unuttum. Bakın. otuz altı takipçim var. Eğer yardımcı olduysa bir haftaya, en fazla bir haftaya canlı açabilirsiniz. Bu arada bu kanalıma abone olmayı, ay, takip etmeyi unutmayın. Şu an otuz altı takipçim var. Ama yükselebiliriz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Yardımcı olduysam ne mutlu bana.